Taha Güven'den hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar eee Karaahmetli köyündeyiz. Lavanta bahçesindeyiz. Burası çok güzel arkadaşlar. Siz de gelip görebilirsiniz. Hatta ırma, ırmağı da görüyorum. Irmak da yanımızda. Buraya gelip balık falan tutabilirsiniz. Burada burası çok güzel. Lavanta falan var. Lavantalar var.
Güzel resimler çekinebiliriz değil mi burada Taha?
Evet.
Çok güzelmiş lavanta bahçeleri de.
Hı hı. Burada <laughs> arı bir şey.
Gel şöyle gidelim. Şu şeyi de gösterelim.
Hepinize iyi bayramlar arkadaşlar. Hoşçakalın.
Kapıyı da göster Taha. Geç oraya da.
Burada da böyle kapı var.
Geç oraya foto.